Ahu Özyurt, okullar malum kapanıyor. Ben biraz daha renkli tarafını anlatacağım herhalde bu yayında. 18 milyon çocuk anaokulda dahil karnesini aldı ya da alacak. Sabahleyinki yayında gördünüz, şakır şakır yağmur yağıyordu. Herhalde çocukların hayrınadır. Çocukların şansına yağmur durdu ve biz de şimdi soracağız. Özellikle çalışan anneler babalar için 3 aylık bir yaz tatili onları bekliyor. Çocukları oyalamaları, çocukların bu yaz tatilini boş geçirmeyip biraz faydalanması da önemli. Tabii gençlik kampları da bu anlamda devreye giriyor. Çok ilginç fikirler var. Bizim zamanımızda, ben 87'liyim, tenis oynardık, yüzerdik. Şimdi çocuklara macera kampları, uzay kampları ne ararsanız var. Şimdi bütün detayları soracağım. Hakan Sönmezöz var yanımda. Çocukların çok farklı alternatifleri var dedim. Doğru mu dedim?
Evet.
Ne gibi fikirler var bu yaz için annelere babalara sunduğunuz?
Öncelikle böyle bir yayın için çok teşekkür ediyorum. Yaz tatili çocuklar için çok önemli bir gelişim periyodu. Özellikle okullar kapandıktan sonra çocukların 3 aylık yaz tatilini son dönemde çok popüler olan teknolojiye çok fazla gömülmeden geçirmesi, kendilerini geliştirebilmesi çok önemli. O yüzden yaz kampları çocukların gelişiminde önemli bir fırsat. Özellikle özgüven kazanmaları, kendilerini geliştirmeleri ve bu yolda özellikle gelecekleri için büyümelerinde önemli bir fırsat olarak değerlendiriyoruz.
Peki ne gibi fikirler var? Mesela macera kampından bahsediyorsunuz. O benim çok ilgimi çekti. Ne yapıyor bu çocuklar macera kampında?
Şimdi macera kampı özellikle şehir hayatı içerisinde yaşayan çocuklar için çok alternatif ve renkli bir program. Macera kampında çocuklar şehir hayatından uzaklaşıyorlar. Tamamen doğanın içerisinde, yemyeşil ağaçların içerisinde, kuş cıvıltılarının içerisinde bizim outdoor yani doğal etkinlikler olarak da tanımladığımız, doğal aktiviteler olarak da tanımladığımız doğa sporları yapıyorlar. Takım oyunları yapıyorlar. Birbirleriyle yarışıyorlar ama yarışırken aynı zamanda paylaşmayı, mücadele etmeyi, kazanmayı, kaybetmeyi de orada öğreniyorlar. Birlikte yemek yiyorlar. Akşamları ağaçların arasında yıldızların altında oturup onları gözlemleme şansına sahip oluyorlar.
Onun verdiği heyecan da aslında hiçbir şey de yok. Bu çocuklar servise biniyorlar, okulda iniyorlar, okuldan eve gidiyorlar, değil mi?
Yani kesinlikle haklısınız. Şehir artık ciddi anlamda çocukları yormaya başladı. O yüzden yaz tatili dönemlerinde çocukları doğayla kucaklaştırmak, denizle, maviyle buluşturmak onlar açısından çok önemli. Sizin az önce bahsettiğiniz gibi macera programları daha çok doğada geçen programlar. Ama yaz kamplarının çok alternatif seçenekleri var Türkiye'de. Yani bunun içerisinde bilim kampları da var, spor kampları da var, değerlendirirseniz sanat kampları da var. Yani sinemaya ilgi duyan bir çocuk yaz döneminde bir sinema kampına katılıp film çekmeyi de öğrenebilir. Eğer basketbolcuysa, spora ilgi duyuyorsa basketbol kampına katılıp hem özendiği sporcularla beraber bir arada olabilir hem de teknik anlamda kendini geliştirebilir. Biz özellikle yaz kamplarını tercih ederken ailelerin dikkat etmesi gereken bazı konuları da vurgulamak istiyoruz.
Bildiğiniz gibi ben aynı zamanda Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nde Gençlik Turizm Komitesi Başkanlığı yapıyorum. Bir aile çocuğu için kamp kuruluşu tercih ederken mutlaka TÜRSAB onaylı, Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı kampları tercih etmeli. Çünkü bu kamplar ancak sizin arzu ettiğiniz standartları karşılayıp çocuklarınızla alakalı güven duyabileceğiniz ortamları yaratıyorlar. Bunun yanında kampların size sunacağı imkanlardan konaklama imkanları, özellikle kamplarda bulunan eğitmenler, bizim koç diye tabir ettiğimiz, kamp direktörü diye tabir ettiğimiz insanların tecrübesi, kalitesi, eğitim durumu, bu konuyla ilgili deneyimi kampın kalitesini ön planda çıkan unsurlar.
Peki tabii ki de talepler başladı değil mi? Ne zaman ilk anneler babalar geldiler, ben çocuklarımı kampa kaydettirmek istiyorum dediler?
Aslına baktığınızda Türkiye'de talepler her yıl Eylül-Ekim gibi yavaş yavaş özellikle artık Türkiye'de tatillerini ileriye yönelik planlayabilir duruma gelmeye başladı yabancı ülkelerde, özellikle Avrupa'daki ülkeler gibi. Yani
Evet, Avrupa demişken yurt dışında bu kamplar, gençlik kampları çok önemli bir dal, branş diyebiliriz. Nedir Amerika'da, Avrupa'da durum peki? Kaç milyon çocuk faydalanıyor bu gençlik kamplarından?
Gençlik kampları özellikle Amerika'da ciddi bir fenomen. Yani yaklaşık 150 yıla yakın bir kültürü var ve Amerika'da yaklaşık 12 binin üzerinde kamp kuruluşu her yıl 15 milyon çocuk ayarlıyor. Yani bu 15 milyon çocuğun kampa gitmesi çeşitli, aklınıza gelebilecek her türlü kamp programı var. Obezite kampından tutun da işte çocukların sportif anlamda veya sanatsal anlamda kendini geliştirebileceği, yabancı dil eğitiminde kendini geliştirebileceği kamplar var. Tabii dünya ekonomisinde de çok çok önemli bir yer tutuyor.
Evet, ciddi bir miktar hem de.
Evet, yani 2020 yılında yaklaşık 300 milyon gencin yaz kamplarında, gençlik turizmi faaliyetlerinde yer alacağı öngörülüyor. Aynı zamanda bunun yarattığı bütçenin toplamı da yaklaşık 320 milyar dolar.
Peki Türkiye'de bir kamp ne kadar desem son olarak?
Kamplara baktığınızda bunlar kampların içeriğine göre, yani doğa programı var, sanat programı var, bilim programı var, buna göre değişiyor. Ama ortalama rakamlar bir haftalık bir kamp için 1500 lirayla 3000 lira arasında değişiyor demek yanlış olmaz.
Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Ahu Özyurt gördünüz. Bizim zamanımızdaki gibi yüzmeyle basketbola sınırlı kalmıyor bu çocuklar. Astronomiye ilgi duyabilirler, bilime veya doğaya. Şimdi baktığımız zaman Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın da kampları başlıyor. 12 Haziran'da başlayacak. 8 Ağustos'a kadar devam edecek. Bu yaz etkinliklerinde ilkokul öğrencileri hedef alınmış ve onlara ablalar, abiler destek olacaklar. Hem kişisel gelişimleri hem özgüvenleri için zaten Hakan Bey de bahsetti. Çocuklar için sadece bir kamp değil bu, aslında gelecekteki mesleklerini, kendi özgüvenlerini de oluşturabilecekleri bir alan. Aslında bu 3 ayda ne kadar çocuklar bu kamplardan faydalanırsa o kadar iyi. Çünkü gençlerin Türkiye'nin geleceği için de önemi kesinlikle azımsanamayacak bir şey.
Beste'ye çok teşekkür ediyoruz. Çok sayıda STK, çok sayıda belediyenin de kampları var. Biz de buradan hatırlatmış olalım. Siz de araştırın. Çocuklar için çok faaliyet var bu yaz. Türkiye Futbol Federasyonu